Ekonomiyle devam edelim. Dün 4 kuruluş, TOBB yani Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu TESK, MÜSİAD yani Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği ve tüsiad yani Türkiye Sanayici ve İş İnsanları Derneği ortak bir bildiri yayınladılar. Ekonominin genel gidişatına ilişkin. Bildirinin teması Türkiye'de fiyat istikrarının sağlanması en öncelikli sorunlardan biridir şeklinde bir mesajdı. Birincil öncelik fiyat istikrarı diye ortak bir açıklama yaptılar ve fiyat istikrarının sağlanmasıyla Türkiye'de yatırım ortamı iyileşecek, öngörülebilirlik artacak, böylece katma değeri yüksek yeni teknoloji yatırımlarını ülkemize çekmek mümkün olacaktır şeklinde özetlenecek bir bildiri. Bildirinin detaylarını ve ne maksatla bu dönemde böyle bir çıkış yaptıklarını deyim yerindeyse patronların konuşmak üzere bir değerli ekonomist yazarı KRT Akşam Haberlerinde ağırlıyoruz. Bir Gün Gazetesi yazarı Ozan Gündoğdu ile konuşacağız. Ozan Bey, iyi akşamlar, merhabalar.
Merhaba, merhaba Zafer Bey. Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi MÜSİAD, TÜSİAD, TESK ve TOBB nereden icap etti de önceliğin fiyat istikrarına verilmesini vaaz eden ya da talep eden bir bildiri yayınladılar sizce?
Şimdi evvela bence şunu söylemekte fayda var. Bu dört kuruluş her biri ayrı ayrı sermaye kesimlerini temsil etse de aynı zamanda dört benzemezden oluşuyor. Yani normal şartlar altında masaya kolay kolay gelecek insanlar değil. Dolayısıyla esnafından ki nitekim Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu imzacı, İslamcı sermayesine nitekim müstakil iş insanları, site sanayicileri, MÜSİAD var. Artı İstanbul sermayesi olarak nitelenen tüsiad grubu, artı bir de küçük ve orta büyüklükteki sermayelerin temsilcisi pozisyondaki TOBB imzacılar arasında. Şimdi normalde böyle bunların bir araya gelip asgari ücret görüşmeleri dışında, asgari ücret görüşmelerinde hep bir araya gelip bir şey söylerler ama durup dururken böyle bir açıklama yapmaları ilgi çekici. Bu işin aslında açıkçası ben meselenin Türkiye'nin bir miktar ABD ile kurmaya çalıştığı diyaloğun etkili olduğunu düşünüyorum. Hatırlayalım, 14 Ocak'ta TOBB Başkanı ki zaten bu bildiride imzası olan kişi şöyle bir açıklama yaptı. Bankalara çağrı yaptı. Dedi ki faizler dedi düşürülürken zorla düşürüyorsunuz ama yükseltmeye gelince hızla yükseltiyorsunuz. Yatırım ortamının önündeki engelsiniz. Bu faizlerin düşmesi lazım dedi TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu. Aradan 8 gün geçti. 14 Ocak'tan sonra 8 gün geçti. 22 Ocak'ta Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan o bilindik tuhaf açıklamasını yaptı ve dedi ki faizi ne kadar indirirseniz enflasyon da o kadar iner.
Şimdi bir yandan TOBB Başkanı, bir yandan Cemil Ertem, Cumhurbaşkanı Danışmanı, ekonomiden sorumlu Başdanışmanı, o da aynı şekilde ifadelerde bulundu. Bir yandan 22 Ocak'ta Erdoğan'ın bu açıklamaları açıkçası görünen o ki parası olanı, memlekette parası olanı tedirgin etti. Şimdi diyeceksiniz ki parası olmayanın hoşuna mı gider böyle bir açıklama? Ya öyle tuhaf bir açıklama ki bu enflasyon, faizi ne kadar düşürürseniz enflasyon o kadar düşer açıklaması. Nereden tutulacağı açıkçası benim şeyim değil, yani uzmanlık alanım değil. O bambaşka bir uzmanlık gerektirir. Ama dönüp de önceki gün böyle bir açıklama yapmaları bence sermaye sahiplerinin topyekün olarak saraya bir mesaj vermesiydi. Bir kere bu mesajda haber değeri olan birkaç şey var. Bir, TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu 10 gün önce söylediğinden 180 derece döndü ve dedi ki Merkez Bankası'nı rahat bırakın. Şöyle demiş, bildirinin sonları vurgunun yüksek olduğu yerler oluyor. Demiş ki bildirinin sonunda enflasyonla mücadelede başarılı olmamız için Merkez Bankası'nın ve ilgili kamu kurumlarının çabalarına tüm paydaşların destek vermesi gerektiğini biliyoruz. Merkez Bankası'nın çabası ne? Merkez Bankası'nın çabası şu: faizi arttıralım da millet kredi çekmesin, piyasadaki para arzını azaltalım, böylece enflasyonu çözelim. Tipik bir kemer sıkma politikası, tipik bir daraltıcı para politikası. Tüm paydaşlar dediği kim? Tüm paydaşlar dediği de muhtemelen saraydan bahsediyorlar. Diyor ki sermaye sahipleri dört bir yandan el birliğiyle saraya sesleniyor. Diyor ki karışma diyor, karışma. Merkez Bankası'na bir karışma. Çünkü diyor işler karışık. Zaten ABD Büyükelçisiyle bir toplantı yaptık. Hepimizi azarladılar orada. Gerginlik de var zaten aramızda ABD ile. Sen şimdi bir de Merkez Bankası'na karışırsan ortalık karışık zaten, iyice kötü hale gelebilir bu iş.
Evet.
O yüzden bir dikkatli ol ne olursun dedi sermaye sahipleri ve dört benzemez bunu demek için bir araya geldi.
Evet, şimdi Ozan Bey bir şey daha söylüyorlar. Şimdi bir yandan bunu söylerken bir yandan da diyorlar ki özel sektör kamu istişare süreci son derece faydalı olacaktır diyorlar. Şimdi dikkat buyurun, şu ifade kullanılmış. Bu istişare süreci tüm fiyatların serbest piyasa koşulları içinde oluşmasını gözeterek diyor. Şimdi tüm fiyatların serbest piyasa koşulları içinde oluşması gerektiğini söylerken ücretlerin serbest pazarlıkla oluşması gerekliliğini filan o ideolojik tartışmaya girmeyeceğim bir yandan ama şu anda Türkiye'deki ekonominin dinamikleri göz önünde tutulduğunda tüm fiyatların serbest piyasa koşulları içinde oluştuğunu ya da oluşabileceğini söylemek mümkün mü? Pek gerçekçi bir talep gibi gözüküyor mu?
Şöyle, siz serbest piyasaya bırakırsınız ama bütün dünyada dolar bazında değerlenen gıda enflasyonuna artı sizin yerli paranız dolar bazında değer kaybederken ne yapacağınızı kestiremezsiniz. Ne yaparsınız ancak bakan eskisi trollerinizle zincir marketler canavarlaşıyor, bunlar hükümete darbe yapmaya çalışıyor vesaire dersiniz. Ne yaparsınız? Yine seçime yaklaşırken, bu aralar seçim olmadığı için böyle şeyler göreceğimizi zannetmiyorum ama yakın zamanda seçim olursa seçime doğru bir tanzim çadır kurarsınız. İşte bulguru, patatesi, soğanı ucuza satmaya kalkarsınız. Ama topyekün bir ekonomi programı hazırlamadığınız zaman faiz düşsün, dolar yükselsin, yok faiz yükselsin de dolar düşsün çelişkisine ya da işte ikiliğine hapsolduğunuz zaman böyle şeyler yaşamanız çok doğal.
Peki sonuç olarak Ozan Bey, bu dönemde, bu dönemeçte bu dört benzemez dediğiniz dört kuruluşun, dört kurumun böyle bir bildiri yayınlamasının arkasındaki gerçek maksat ya da gereklilik, zorunluluk neydi size göre?
Gereklilik, zorunluluk şu. Evvela Türkiye'nin bu sermayedarların hepsi uzun ufuklu değil. Bunların en uzun ufuklusu TÜSİAD'tır. Onlar biraz daha uzun düşünürler. Geri kalanlar küçük orta büyüklükteki tiplerdir. Onlar 3-4 aylık kafaları 3-4 aylık çalışıyor onların. Belli ki bence bu ekibi organize eden TÜSİAD grubu. Yani hiçbirinin, çünkü daha önce o üçünün, onun dışındaki TÜSİAD dışındaki üçünün bu taraklarda hiç bezi yoktu daha önce. Nitekim zaten MÜSİAD Başkanı da TOBB Başkanı da daha birkaç gün önce, yani birkaç hafta önce faizleri düşürmek lazım derken şimdi durun yükseltsin bari diyor. Yani böyle bir şey varsa ya, rücu varsa kendi sözünden, demek ki bir durup düşünmek lazım. Bir 10-15 günde bir şey olmuş demek ki. Ben ne olduğunu bence çok açık.
Ne olmuş olabilir?
Herkesin gözü kulağı, iş çevrelerinde herkesin gözü kulağı ABD'de. ABD ile ilişkilerin gerilmesine hiç istemiyorlar. Dolayısıyla saraya da diyorlar ki içeride şahin olabilirsin ama dışarıda güvercin ol, gözünü seveyim. Dışarıda güvercin ol da en azından bizim memlekete de belki 3 kuruş para gelir. Biz de bu 3 kuruş parayla nemalanırız diyorlar.
Gelir mi peki?
Vallahi ben açıkçası ABD-Türkiye ilişkilerinin önümüzdeki aylarda çok daha sert geçeceğini düşünüyorum. Çıkmasın da gelmeyi verir. O önemli değil. Yani yeter ki çıkmasın.
Peki. Sayın Ozan Gündoğdu, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.